Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir görev yapıp para kazanma sitesi olan görevlekazan.com tanıtacağım sizlere. Uzun zamandır video gelmiyor. Onun şerefine bir like, yorum atmayı unutmayınız ve abone olursanız da sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar sitemiz görevlekazan.com. Açıklama kısmındaki linkte siteye kayıt olduğunuzda bana çok güzel bir destek olmuş oluyorsunuz. Direkt linke tıklayıp bu sayfaya geliyorsunuz. Size otomatik olarak kayıt ol sayfasına atacak. Buradan kullanıcı adı, şifrenizi, e-mailinizi, telefon numaranızı girdikten sonra kayıt ol butonuna tıklayarak çok kolay, rahat bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Sonrasında oturum aç diyoruz ve burada kullanıcı adı ve şifrenize oturum açabilirsiniz. Ben hemen giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sitemize giriş yapmış bulunmaktayız. Şu anda ana sayfamızdayız. Görevlekazan.com sitenin adı. Link açıklama kısmında bulunmakta. Şu an bakiyem 5 TL. Burada klasik olarak bakiye, yapılan görev, onaylanan görev, destek talepleri sayısı bulunmakta. Burada duyurular kısmı bulunmakta ve buradan bildirim butonuna basarak buradan duyuruları görüntüleyebilirsiniz. Ve buradaki mail butonuna tıklayarak da destek sayfasına gidebilirsiniz. Buradan destek talebi aç diyerek buradan aklınıza bir soru takılan vesaire bir şey sormak istediğinizde bunları sorabilirsiniz. Görev işlemlerine tıklayıp yeni görevlere tıklıyoruz. Burada bol bol görevler gelecek yakında. Buradan kategori seçerek buradan görüntü diyorsunuz ve aşağıya görevleri sıralıyor size. Şu anda bir tane görevimiz bulunmakta. Görev işlemleri butonuna tıklıyoruz. Görevin nasıl yapılacağını göstereceğim şimdi. Instagram hesaplarının takip edilmesi diyor. Yapmanız gerekenler burada. Takip et butonuna basıyoruz. Sonrasında sizi Instagram sayfasına atacaktır. Ve buradan takip ettikten sonra SS alıp, yani şöyle şu şekilde ekran görüntüsü alarak buradan dosya seç kısmına tıklıyoruz. Buraya ekran görüntüsünü yapıştırıyoruz ve açıklama kısmına isterseniz Instagram adınızı yazabilirsiniz. Gönder butonuna basıyoruz. Sonrasında yetkililer tarafından onaylandıktan sonra göreviniz onaylanıyor ve kazancınız bakiyenizi geçiyor. 1 TL'ymiş bu görev. Bir takip ediyorsun, 1 TL kazanıyorsun. Bundan 100 tane görev olduğunu düşünürsek 100 TL kazanabilirsin çok kısa bir süre içerisinde. Sonrasında görev işlemleri bölümünden tekrar görevleri tıklıyoruz. Buradan tekrar da görevleri görebilirsiniz. Görev geçmiş sayfasına geliyoruz. Buradan da yaptığınız görevlerin, mesela biz şimdi Instagram'ı yapsaydık bu kısma düşecekti. Görev geçmiş bölümünden onaylanıp onaylanmadığını görüntüleyebilirsiniz. Görev ekle sayfasına geliyoruz. Buradan görev verebilirsiniz. Sizler de Instagram hesabınız vesaire YouTube hesabınız varsa yorum, abone, like, takip almak isterseniz buradan görev verebilirsiniz. Görevinizi yapanlar sayfasından da kendiniz görev yapan kişileri onaylayabilirsiniz kanıtları. Görevi yükselt diyerek de 1 TL ücret karşılığında yayınladığınız görevi görevler sayfasına en üst kısmı taşıyabilirsiniz. Ödül kazan sayfasına geliyoruz. Bu arada izle kazan, link geç kazan, ziyaret et kazan sayfaları bulunmakta. Bunlara da göz atabilirsiniz. Buralara girmeyeceğim. Günlük bonus sayfası var. Buradan günlük bonus 5 TL, bu değiştirilebilir bu arada. Değişebilir. 24 saatte bir 5 TL bonus alabilirsiniz. Şu anda siteye kayıt olduğunuzda direkt 5 TL Ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz yani. Market sayfasına geldik. Ürün satın al sayfasına geldik. Burada şu an ürün bulunmakta. Zaten dediğim gibi site yepyeni bir site. Her şey sıfırdan ayarlanıyor şu anda. Siparişlerim sayfasına geliyoruz. Buradan da ürün satın aldığınızda siparişleriniz bu kısma düşüyor. Bakiye işlemleri sayfasına geliyoruz. Buradan bakiye çek yatır sayfasına geliyoruz. Buradan isterseniz bakiye yatırabilirsiniz görev vermek için veya marketten bir şey satın almak için veya bakiyenizi çekebilirsiniz. Minimum 10 TL yazıyor burada. Hemen bakalım. Minimum 50 TL'ymiş bu arada, buradaki yazı yanlış. Minimum 50 TL bakiye yaparak direkt çekim işlemi yapabilirsiniz. Bakiye geçmiş sayfasına geliyoruz. Buradan da çektiğiniz bakiyeleri buradan görüntüleyebilirsiniz. Hesaplarım sayfasına geliyoruz. Buraya da Instagram, YouTube vesaire buradaki sosyal medya hesaplarınızı ekleyebilirsiniz. Referans sayfasına geliyoruz. Buradan da kendi referans linkiniz bulunmakta. %10 referansınızda kayıt olan kişiden yaptığı her görev başına %10 ekstra bonus kazanıyorsunuz. Özel üyelikler sayfasına geliyoruz. Burada 3 tane özel üyeliğimiz bulunmakta. Silver, Gold, Platin üyeliğimiz bulunmakta. Bunlarda da yaptığınız görev başına ekstra bonus kazanıyorsunuz. Destek sayfasına geliyoruz. Burayı da anlatmışım zaten. Aklınıza bir soru takıldığında vesaire buraya yazabilirsiniz veya yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Bu arada açıklama kısmında Telegram adresimiz var. Oraya da gelip sohbet edebilirsiniz veya duyurulardan önceden haberdar olabilirsiniz. Bu sitelere önceden kayıt olabilirsiniz. Sıkça sorulan sorular sayfasına geliyoruz. Burada şu an hiçbir şey yok. Burası muhtemelen en kısa sürede ayarlanır. Sitemiz bu şekilde. Sizler de çok kolay bir şekilde yepyeni bir sitede görev yapıp para kazanmak isterseniz siteye kayıt olup görevleri yaparak para kazanabilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.